Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Kareköklü ifadelerin ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanalın izlenmesinin artması için videoları paylaşır, beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı da e, esirgemezseniz sevinirim. Kaldığımız yerden devam edelim. Dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Tam kare olmayan sayıların kareköklerinin yaklaşık değeri konusuyla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, biz bundan önceki dersimizde e, bu örneklerden dışında işte ne söylemiştik? Kök on altının değerinin dört olduğunu, kök yirmi beşin değerinin beş olduğunu, kök otuz altının değerinin altı olduğunu, kök kırk dokuzun değerinin dokuz olduğunu ve bu örneklerin bu şekilde uzadığını görmüştük. Daha doğrusu karekök bizler için yorumsal olarak neydi? Alanı bilinen bir karenin bir kenarını bulmaktı. Peki arkadaşlar, her zaman bize kareköklü ifadeler e, içerisinde tam kare olacak şekilde verilmeyebilir. E, bunların kaç olduğunu, daha doğrusu kökten nasıl çıktıklarını e, bizden yorumlamamızı istemeyecekler. Fakat şöyle ki e, hangi iki tam sayının arasında olduğunu söylememiz yeterli olacak. Örneğin kök otuz altıyı e, altı olarak direkt kök dışına çıkartabiliyoruz ama gördüğünüz üzere ilk örneğimizde kök kırk beş ifadesinin e, tam kare bir ifade olmadığını görüyoruz. Burada uygulamamız gereken durum şu. İçerisindeki sayının, yani buradaki kırk beş sayısının, kırk beş sayısının e, yani bu sayıdan büyük olan ilk tam kare sayıya bakıyoruz. kırk beşten büyük olan ilk tam kare sayı kırk dokuzdur. Fakat kök ifadesini burada unutmuyoruz. Kök kırk dokuz olarak yazıyoruz. Kök kırk dokuz olarak yazdım ve bu benim için ne çıktı? yedi çıktı. Şurayı silelim. Kök kırk beş ifadesi demek ki yediden ufak. E buraya yedi yazdıysam buraya da altı yazacağım arkadaşlar. Küçük olan bir kısmını bulunca da bir üstünü yazabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Ee, burada e, burada sayıların karelerini bilip yorumlamak çok önemli bizler için. Örneğin kök yüz kırk yediyi yorumlarken ilk olarak onun karesiyle başlayıp düşünelim. onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz. Bakın yüz kırk dört, yani kök yüz kırk dört, kök yüz kırk yedi ifadesinden küçük bir sayı. O halde bu sayı on ikiden kesinlikle büyüktür yorumunu yapıyoruz. E zaten ben buraya on iki yazınca bir sonraki ardışığı olan on üçü yazmam da çok da bizi şaşırtan bir durum olmayacaktır arkadaşlar. Peki burada şöyle bir yorum da yapılacak. Hangi sayıya daha yakın yorumları yapılacak? Burada hangi sayıya yakın yorumlarını bakarken uygulamamız gereken şey şu. Bu arada burası kök otuz altı olacaktır ilk örneğimiz için. Kök kırk beş ve kök kırk dokuz arasında, içindeki sayılar arasında dört fark var. otuz altı ile kırk beş arasında da dokuz fark var. Arkadaşlar farkı az olana daha yakındır mantığı var. O halde bizler için burada daha yakın olduğu sayı yedi arkadaşlar. Yani kök kırk beş sayısı yediye daha yakın. Bir de şöyle bir yorum yapılıyor. altı ile yedinin tam ortası ondalık sayı olarak altı buçuktur. Bakın altı buçuk sayısı ne altıya yakındır ne yediye yakındır. Dolayısıyla benim kök kırk beş sayısı altı buçuktan da büyük olmuş oldu arkadaşlar. Burada böyle bir yorum yapıyoruz. Mesela altıya yakın bir sayı olmuş olsaydı, atıyorum kök otuz yedi gibi bir sayı olmuş olsaydı, örneğin kök otuz yedi altı buçuktan küçük olacaktı. altıya daha yakın çünkü. Mesela diğer örneğimize bakalım. on iki ile on üç arasında olan kök yüz kırk yedi sayısı kime yakın arkadaşlar? Burada sadece üç birim fark var. on üçte kök yüz altmış dokuz zaten arkadaşlar. yüz kırk yedi ile yüz altmış dokuz arasında daha fazla fark var. Halbuki burada sadece üç fark var olduğu için burada kime daha yakın? on ikiye daha yakın. on iki ile on üçün arası tam olarak kaç birim? on iki buçuk birimdir. O halde kök yüz kırk yedi sayısı da on iki buçuk sayısından ufaktır arkadaşlar. Kök yüz doksan sayısı için yorumlarımıza devam edelim. on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı. Bakın yüz doksandan daha büyük bir sayı oldu. O halde ben buraya yazacağım. Kök yüz doksan altı. Kimdi bu? on dörttü bizler için. on üç ile on dört arasında. Peki kime daha yakın? Elbette ki on dörde daha yakın. O halde on üç buçuk sayısı burada bizim için kök yüz doksan sayısından daha küçük olmuş olacak. Bunu tabii sayı doğrusunda göstermek istediğimizde şöyle bir şey olacak. Sayı doğrusunda da görelim. Örneğin on üç ile on dört arasında bizler için on dörde yakın bir sayı olan kök yüz doksan olsun. Bu arada ne kadar yakın olduğunu yorumlayamıyoruz arkadaşlar. Bu bizim uğraşacağımız bir şey değil. Burada sadece yarımdan büyük mü küçük mü yorumu yapılır. Kime yakın yorumu yapılır. Bunun dışında herhangi bir yorum yapılmaz. Bize de zaten bu sayının direkt olarak e, ondalık olarak bizde yorumlatılmaz arkadaşlar. Bu sorular sadece zor olarak sorulmak amacıyla sorulmuş olan sorulardır. M E B bizden böyle sorular istemiyor. on üç ile on dördün tam ortası nerede? Varsayalım ki burada olsun. on üç buçuk. Bakın on dörde yakın bir sayı aldığımda gördüğünüz üzere sayı doğrusunda bizler için on üç buçuktan da büyük olmuş oldu. Fakat on üçe yakın bir sayı alsaydım, yani on üçün karesi yüz altmış dokuz, atıyorum kök yüz yetmiş gibi bir sayı alsaydım, kök yüz yetmiş sayısı da on üçe daha yakın olacağı için on üç buçuktan daha küçük olacaktı bizler için. Kök iki yüz elli ile devam edelim ve bu konu anlatımını sonlandıralım. Kaç demiştik? on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı, on altının karesi değil mi? Evet, on altı ile on beş arasında olmuş oldu. Kime daha yakın? E, iki yüz elli altı on altının karesiydi. O halde on altıya daha yakın. Yeni sorumuza devam edelim. Başlangıç noktası üzerinde atış yapan atıcılar üç metre üzerinde yaptıkları her atış için puan alabilmekte. dört metre ve üzeri atışlarda puan alamamaktadırlar. Buna göre puan alınabilecek mesafeleri belirleyelim. Sevgili arkadaşlar, bu nokta başlangıç noktası olsun bizim için. Şuraya başlangıç yazalım. Şimdi ben buradan üç metre ve üzerinde yaptığım her atış için puan alabiliyormuşum. O halde bakın burada bizler için şu çok önemli. Şurası da tam dört metre olsun.
Şimdi benim garanti olarak üç metreden fazla bir uzunluğa atış yapmam gerekiyor. Fakat artık fark ettiyseniz bizim sayılarla e, alakamızın ötesine geçmiş olduk. Yani artık kareköklü sayılarla yorum yapmaya başlıyoruz. Peki ben üç metre atarsam puan alamıyorum. dört metre atarsam alamıyorum. E bu iki sayının arasına sıkışacak kareköklü ifadelerin olması gerekiyor. O halde bunları kök olarak yorumladığımızda kök dokuz ile kök on altı arasında. Bakın kök dokuz olamaz. O halde ne olabilir? Kök on olabilir. Çünkü kök dokuzdan büyük. Yani üçten büyük. Aynı zamanda kök on altıdan küçük. Yani dörtten de küçük. Kök on bir, kök on iki, kök on üç, kök on dört, kök on beş arkadaşlar. Bu sayıların hepsi e, kök dokuzdan büyük, yani üçten büyük, kök on altıdan yani dörtten de küçük olmuş oluyor. Devam edelim. Evet, şimdi ise kareköklü e, sayıların tam sayılarla toplandığında hangi iki sayı arasında olduğunu yorumladığımız soru tipleri var. Sevgili arkadaşlar, bu toplamları yorumlayabilmek için önce kareköklü ifadenin kaçla kaç arası arasında olduğunu bitiriyorum bir dakika başta. Arkadaşlar, biz bu sayıların kaçla kaç arasında olduğunu yorumlamak istiyorsak öncelikle kareköklü ifadeyi kaçla kaç arasında olduğunu yorumlamamız kaçınılmaz ve zorunlu bir durum. Peki bakalım. Kök on bir sayısı bizler için kök dokuzdan büyük ama kök on altıdan küçüktür. Kısaca üç ile dört arasındadır. Ama benden ne istiyor? Kök on birin üç fazlasını istiyor. Arkadaşlar her tarafa artı üç eklemesi yapıyorum. Hem en sol tarafa hem ortaya hem de en sağ tarafa. Ekledikten sonra altı küçüktür üç artı kök on bir küçüktür yedi. Sevgili arkadaşlar, bu sayımız bizim için altı ile yedi arasında oldu. Peki kime yakındır sorusunu hala cevaplayabilir miyiz? Elbette ki cevaplarız. Burada ilk olarak kök on bir sayısı kime yakındı? Sol tarafa daha yakındı. Burada baktığımızda cevapta yine sol tarafa yakınlık, yani altı sayısına daha yakın olacak. Devam edelim. Kök yirmi yedi sayısına bakarak devam edelim. Kök yirmi yedi beş ile altı arasında bir sayıdır. Neden beş ile altı arasındadır? beş kök yirmi beş olarak yazıldığında şuraya yazalım. altı sayısı da kök otuz altı olarak yazıldığında gördüğümüz üzere yirmi beşten büyük olan yirmi yedi sayısı otuz altıdan da küçük. Ardışıkları arasında olmuş olacak zaten. Kaç eklememizi istiyor? Bizden beş eklememizi istiyor. Her tarafa burada beş ekliyoruz. Bakın beş eklediğimizde on oldu. beş artı kök yirmi yedi ve on bir. Yani on ile on bir arasında bir sayı oldu. Sevgili arkadaşlar unutmayalım. Bir tam sayıyla bir kareköklü sayı şu an için toplanamıyor. Gerçi şu an köklü bir sayıyla köklü bir sayı da toplanamıyor çünkü görmediniz. O halde burada yorum yaparken önce kareköklü sayıyı yorumladıktan sonra tam sayıyı her tarafa ekleyip olayı bitireceğiz. Gelelim bir sonraki örneğe. Kök elli iki eksi bir sayısı. Bunun için yine kök elli iki sayısını yorumlayalım.
Bizler için bu kaçla kaç arasında oluyor? E, yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört. Yani yedi ile sekiz arasında oluyor. Şimdi her taraftan bir çıkar diyor. Ya da her tarafa eksi bir ekle. Bu da olabilir. Eklediğimizde ne olacak? altı kök elli iki eksi bir küçüktür yedi. İfademiz altı ile yedi arasında olmuş olacak. Bir sonraki örneğe geçelim. beş eksi kök on. Kök on sayımız kaçla kaç arasındadır? üç ile dört arasındadır arkadaşlar. Değil mi? Bakın burada yorumlarımız şöyle olursa daha kolay yorum yapabileceğiz. Şimdi bakın burada kök onu artı şekilde de yorumlayabilirsiniz ama ben bunu daha çok eksi kök on hangi sayıdır deyip yorumluyorum. Bunu yapmak bizler için daha iyi olacaktır. Eksi kök on sayısı kaçla kaç arasındadır? Eksi dört ile eksi üç arasındadır arkadaşlar. Bu saatten sonra her tarafa artı beş ekleyerek soruyu bitireceğim. Artı beş eklediğim zaman ne olacak? beşe eksi dört eklendiğinde artı bir olacak. beş eksi kök on bir ile iki arasında olmuş olacak arkadaşlar. Tabii ki burada beşten dört çıkarıp beşten üç çıkarıp da yazabiliriz. Ama bu işlemi uygulamak hatayı nispeten daha sıfıra indiriyormuş gibi sağladığı için biz bu yöntemi kullanacağız. Devam edelim. Mehmet'in elinde iki kilogramlık ağırlıklardan yeteri kadar vardır. Bu ağırlıklardan kaç tane alırsa kök yüz beş kilogramdan fazla bir ağırlık elde edilir diye bana soruyor arkadaşlar. Şimdi kök yüz beşin burada kaçla kaç arasında olduğunu yorumlayalım. Zaten kök yüzün biz on olduğunu biliyoruz. O halde on ile on bir arasında bir ağırlık. Kesinlikle ondan fazla. Kime daha yakın? ona daha yakın. Biz buna yani on buçuktan küçük olduğu için bu kök yüz beş sayısı kök yüz beşe on virgül bir diyebilirsiniz. on virgül iki diyebilirsiniz. on virgül üç diyebilirsiniz. on virgül dört diyebilirsiniz. Bunu bilemeyeceğiniz için söylüyorsunuz arkadaşlar. Tek bilebileceğiniz şey on buçuktan az olduğudur. Yani on sayısına daha yakın olduğudur. Bakın on virgül kırk dokuz bile diyebilirsiniz. Neticede on virgül kırk dokuz da hala on buçuktan küçük bir sayıdır. Unutmayın. Vereceğiniz sayılar çok da şu an için önemli değil. Peki iki kilogramlık ağırlıklardan kaç tane olduğunu bana soruyor. E, sayacağız. Ondan ilk fazla olan ilk sayıya bakacağız. Sanırsam iki çarpı altı on iki olduğundan altı tane ağırlık bizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. altı ağırlıkla olayı bitireceğiz. Devam edelim. Evet, yeni bir konumuzda devam edelim. Kareköklü bir ifadenin a kök b şeklinde yazılması ve katsayıyı karekök içine alma. Belki de kareköklü ifadeler konusunda en çok ilgileneceğimiz, e, problemlerde uygulayacağımız şeylerden birisi bu. Bununla alakalı iki tane e, kuralımız var. Birincisi nispeten daha garanti bir işlem olurken ikincisi daha e, ilerleyen zamanlarda sayılarla ilişkimiz daha iyi olduğunda e, ve hep aynı tipte sayılarla uğraşmaya başladıkça göreceğimiz şeyler arkadaşlar. Peki yirmi sayısı kök dışına nasıl çıkarılır?
Biz halbuki bir önceki e, örneklerimizde ve konu başlığımızda kök yirminin aslında kaç olduğunu bulamayacağımızı ve çıkartamayacağımızı söyledik. Evet, aslında tamamen kök dışına bir sonuç olarak çıkmaz. Tıpkı işte kare, karesel sayılar gibi. Kök yirmi beş beş diye çıkabilirken kök yirmi karesel bir sayı değil, kök dışına çıkamaz. Ama e, içerisindeki tam kare çarpanları dışarı attığında e, belli bir kısmı yine kök dışında kalmış olacak. Buna nispeten ayıklama da diyoruz biz. Peki o halde nasıl yapacağımızı gösterelim. yirmi sayısını yazacağız. Yazdıktan sonra bir asal çarpan algoritması oluşturacağız. ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. Sevgili arkadaşlar, iki tane aynı olan ifadeyi kök dışına bir taneymiş gibi çıkartıyoruz. Bu iki olarak kök dışına çıkıyor. Tek kalan arkadaşları da kök içine yazıyoruz. Evet, aslında bizler için yirmi ifadesi iki kök beş oldu. Peki ikinci ifadede, yani ikinci söylediğimizde bir tam kare ifadeyi dışarı atma gibi düşündüğümüzde nasıl olacak? Evet, bakın aslında buradaki örnekte gördüğünüzde iki ifadesi tam iki defa yazılmış. iki defa yazılanları kök dışına bir defa yazmamın sebebi de bu. iki kere iki dörttür ve tam kare bir sayıdır. Ve dört çarpı beş olarak yazıldıktan sonra dört kök dışına çıkabiliyor. Yani kendini kurtarabiliyor. dört kök dışına iki olarak çıktığında beşi içeride yalnız bırakıyor arkadaşlar. Burada bu şekilde söylüyoruz. Peki altmış için ne söyleriz? Baktığımızda çok fazla altmış sayısıyla ilgileneceğimiz için dört çarpı on beşin altmış olduğunu söyleyebiliriz. dört çarpı on beş eşittir altmıştır. Bakın bunu kök içine de aldığımızda dört kök dışına iki olarak çıkacak. iki kök on beş olarak söyleyeceğiz. Peki şu an için bunu tam olarak buna tam olarak hakim değilsek ve algoritma yapmamız gerekiyorsa ne yapacağız? Elbette arkadaşlar altmış sayısını yazdıktan sonra çizgisini çekeceğiz. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Sevgili arkadaşlar iki yine iki defa yazıldığı için kök dışına iki kök on beş olarak çıkıyor arkadaşlar. Peki doksan ifadesi nasıl yazılacak? E, bu yine bizler için dokuz çarpı on olarak yazıldığında ve dokuzun kök dışına üç olarak çıkmasıyla gerçekleşecek. Bu da bizim için üç kök on ifadesine götürecek. Yine aynı şekilde şunları silelim. doksan ifadesi bizler için yine üçe bölündüğünde otuz, üçe bölündüğünde on, ona bölündüğünde özür dilerim direkt ona bölmeyelim. ikiye böldüğümüzde beş ve beşe böldüğümüzde bir olacak. Bu iki tane üçü bir tane üç gibi şurada kök dışına çıkaracağız ve ardından tek kalanları çarparak kök içine yazacağız arkadaşlar. Evet, yüz sekize bakalım. yüz sekiz de otuz altı çarpı üçtür. otuz altı kök dışına altı diye çıkar ve üç içeride tek başına kalır. Bu da bizler için altı kök üç olduğunu söyler ama algoritmayla nasıl yapacağımızı görelim. yüz sekizi ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Her bir iki tane aynı yazdığımı kök dışına bir tane çıkarıp çarpıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Burada altı oldu. Yani bizler için altı kök, içeride tek bir tane yazılan üç olduğu için altı kök üç olmuş olacak.
Bunu bir önceki dersimizde de söylemiş. Alanı belli olan bir karenin bir kenarını bulmak için karekök alma işlemini uygulamamız gerektiğini söylemiştik. O halde buradaki ilk karemizin bir alanı belli. yüz yirmi beş santimetre kare. Peki bir kenarını bulmak için ne yapacağız? Karekök alma işlemi yapacağız. Aslında kök yüz yirmi beş olarak söyleyebiliriz. Kök yüz yirmi beş ise arkadaşlar yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş olmasından ötürü bizler için beş kök beş olarak kök dışına çıkacak. Ama tabii buna yine hakim değilsek yüz yirmi beşi yazacağız. Çizgisini çekeceğiz. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir yapacağız. iki tane beşi kök dışına bir taneymiş gibi yazacağız ve tek kalanları kök içine yazacağız. Birden fazla varsa çarparak. Bakın bunun bir kenarı bizler için beş kök beş oldu. Bu kuralı da anlatmıştık. E, karekök e, aynı zamanda üslü ifadelerin kuvvetlerini ikiye böler dışarı çıkartır demiştik. iki üzeri on karekök için alındığında ne olacaktır? iki üzeri beş. Yani bunun bir kenarı bizler için iki üzeri beş olacaktır. Devam edelim. Evet, şimdi ise bu sorumuzdayız arkadaşlar. A ve B doğal sayı olmak üzere kök yüz seksen eşittir A kök B olduğuna göre A artı B ifadesinin alacağı değerler toplamı kaçtır diye bana soruyor. Sevgili arkadaşlar, bu soruyu yapmadan önce bu kuralı anlatmamız gerekiyor. A kök B şeklindeki ifadeyi karekök içine alma arkadaşlar. Peki biz bir ifadeyi e, kök dışına çıkarırken örneğin kök elliyi düşünelim. Kök elli sayısı yirmi beş çarpı iki diye yazılmasından ötürü yirmi beş kök dışına beş diye çıktı ve içeride ikiyi bıraktı. Aynı durum bir döngü içerisinde olacaktır sevgili arkadaşlar. Nasıl ki siz evden dışarı çıkıp tekrar eve gir- giriyorsunuz. Bu da aynı durumda. Bakın bu evden dışarı çıkmadan yirmi beş olarak bulunuyor. Fakat evden çıktıktan sonra farklı bir kişiliğe bürünüyor ve beş olarak görünüyor. Aslında aynı kişi beş olarak görünüyor. Ama bu karekök olduğunda tekrardan içeri girdiğinde ne olacak arkadaşlar? Kök yirmi beş olarak yazılmalı ve içindeki iki ile çarpıldıktan sonra kök elli olarak hayatına devam etmelidir. Aynı örneği diğerleri için de uygulayalım. Bakın bu arkadaşımız iki olarak dışarı çıkmış ama kök içine girdiğinde ne olacak? Kök dört olarak girecek ve üç ile çarpıldığında kök on iki olacak. Aynı şekilde bir önceki örneğimizde olduğu gibi beş kök içine nasıl girecek? Karesi olarak girecek. Yani yirmi beş çarpı altı. Sevgili arkadaşlar yirmi beş ile altıyı çarptığımızda ne olacak? Kök yüz elli. Şimdi eksi beş var burada. O eksi dışarıda kalacak arkadaşlar. Hiç ona dokunmayacağız. Çünkü dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kökün içerisi hiçbir zaman negatif olamaz. Bunu bir sonraki derslerde de aktaracağız. Çünkü neden? Biz e, karekökü neyle ilişkilendirdik? Alanla ilişkilendirdik. Alan negatif olamaz. Bundan kaynaklı karekökün içi de negatif olamaz. O halde eksiyi dışarıda bırakalım. beş içeri girsin ve ne olsun bizler için? E, yirmi beş çarpı ikiden kök elli olsun ama hangi kök elli olsun? Eksi kök elli olsun arkadaşlar. Hemen şuradaki örneğe de bakalım. altı kök beş sayısı hangi doğal sayıya daha yakındır diye bana sormuş. altıyı içeri otuz altı olarak aldım. otuz altı ile beşi çarptığımda yüz seksen oldu. Peki yüz seksen on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı.
Şimdi kime yakın arkadaşlar? Sanki yüz seksenden yüz doksan altıya on altı birim var ama yüz altmış dokuzdan yüz seksene de on bir birim varmış. O halde arkadaşlar kime daha yakın olmuş oldu? Elbette ki on bire daha yakın olmuş oldu. on bire yakındır diyoruz. Şimdi ise bu sorumuza tekrar dönelim. Şimdi kök yüz seksen sayısına baktığımızda yüz sekseni yazdık, çizgisini çektik arkadaşlar. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şu iki bir tane çıktı, şu üç bir tane çıktı ve şu beş arkadaşlar kök içinde sadece yazıldı. Yani bu altı kök beş oldu bizler için. Şimdi burada uygulayacağımız taktik ne? Şu altı var ya, şu altı. Tıpkı çarpanlar ve katlar konusunda olduğu gibi şu şekilde yazılıyor. Ardından, ardından kök dışında ne olsunu buradaki dört sayı belirleyecek. O halde mesela zaten altıyı yazdık değil mi? biri zaten yazdık. Neden? Şimdi kök yüz sekseni şöyle düşünün. Kök dışında yalnızca bir varmış gibi düşünün. Yani bir ve altıyı varmış gibi düşündük. Peki dışarıda iki olduğunu varsayalım. Normalde burası kaçtı? altı idi. O halde biz üçü ne yapacağız, yanındaki üçü? Kök içine atacağız. Yani dokuz olarak atacağız. beş de içeride kalacak. iki kök kırk beş olacak. Aynısını üç için yapalım. Bu sefer kimi yollayacağım? üç buradaysa ikiyi yollayacağım. Bu da dört olarak içeri girecek. dört çarpı beş olacak. Yani üç kök yirmi olmuş olacak. O halde kök dışındaki ifadelerimiz bizler için e, neler olmuş olacak? bir. bir olursa yüz seksen. Yani A artı B ifadesi yüz seksen bir oldu. iki olursa şu A olsun bizler için, bu da B olsun. kırk beş oldu. Bu da ne oldu bizler için? kırk yedi. üç olursa yirmi olur. Bu da bizler için yirmi üç olacaktır. En son ne olacak? altı olursa beş olacaktı değil mi? Evet, beş olacaktı. Bu toplamda bizim için on bir gelecek. Gelin hepsini toplayalım. yüz seksen bir, kırk yedi, yirmi üç ve on bir. yedi, üç daha on, iki daha on iki, elde var bir. sekiz, iki daha on, on dört, on beş, bir daha on altı, elde var bir. bir, bir daha iki. Arkadaşlar cevabımız iki yüz altmış iki oldu bizler için. Ee, yanıtımız iki yüz altmış iki. Devam edelim. Yeni örneğimize devam edelim. iki kök on üç a kök beş şeklinde yazıldığında a eksi b ifadesinin sonucu en fazla kaç olur diye bana soruyor. Sevgili arkadaşlar, bakın burada bizim amacımız ne yapmaktı? Tam kare ifadeleri kök dışına almaktı. Ama gördüğünüz üzere karekök üslü ifadenin üstünü ikiye bölerek çıkarmasına rağmen burada on üç ikiye bölünmüyor. Burada biz karekökü iki parçaya bölmeyle bu sorunu hallediyoruz. Nasıl? iki üzeri on iki çarpı iki üzeri bir olarak düşünüyoruz. Tamam mı? Bakın gördüğünüz üzere şuradaki iki üzeri on iki artık kuvveti ikiye bölünebilir bir hale dönüştü bizler için. iki üzeri on iki kök dışına nasıl çıkacaktır? Kuvveti ikiye bölünerek, yani iki üzeri altı olarak çıkacak. iki üzeri altı kök iki olarak çıktı. iki üzeri altı kök iki olarak yazıldıktan sonra altmış dört kök iki olduğunu göreceğiz ve bu farkın altmış dört eksi ikiden kaynaklı altmış iki olduğunu, hatta altmış ikiden tavşan olduğunu görebileceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi L G S'de çıkmış bir sınav sorusuyla devam edelim. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare B'dir. Bir bilye atma oyununa ait bir oyun verilmiş. Bu başlangıç çizgisinden atış yapılan bir oyuncunun attığı bilye mavi bölgede kalmış. Yapacağımız tek yorum şu. altı metreden büyükse kök otuz altıdan büyük, yediden küçükse kök kırk dokuzdan küçük arkadaşlar. Peki bu bilyenin başlangıç çizgisine uzaklığı hangisi olamaz? iki kök on. Şöyle birazcık yaklaştıralım. iki kök on. Kök içine attığımızda kök kırk arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Neden? Biz kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında olması gerektiğini söyledik. üçü içeri dokuz olarak aldığımızda dokuz kere beş kırk beş. Bunun da olabildiğini görüyoruz. dördü içeri attığımızda on altı. on altı çarpı üç ne olacaktır? Kök kırk sekiz. Bunun da olabileceğini görüyoruz. Ama ikiyi dört olarak attığımızda dört ile on üçü çarpalım. Ve elli iki olduğunu görüyoruz. Kök elli ikiymiş burası. O yüzden D şıkkı olamıyor sevgili arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu dersimizde neleri görmüş olduk? Var olan e, kareköklü bir ifadeyi hangi iki tam sayı arasında olduğunu öğrendik ve aynı zamanda verilen bir kareköklü ifadeyi A kök B olarak yazdık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.